Hepinize merhaba arkadaşlar. Şahane İkiler kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar telefonumun detaylı incelemesindeyiz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak kutu içeriğinden memnun kaldım. Ondan bahsedeceğim. Kutu içeriğinden arkadaşlar Type-C kablomuz çıkmıştı bir tane. Ve USB 2.0 ile çalışıyor. Ve adaptörümüz var arkadaşlar. 15 wattlık adaptörümüz var. Kutu içeriğinden 15 watt çıkıyor ama cihaz 25 watt'a kadar destekleyebiliyor. Şarj sürelerinden de bahsedeyim. Sıfırdan 100 arkadaşlar 2 saat yakın bir sürede şarj edebiliyor. Ama bu 15 watt olduğu için 2 saatte şarj ediyor. 25 watt olursa daha kısa bir sürede 1,5 saatte sıfırdan 100'e şarj edebiliyor. Ben %20'de ya da %10 kaldığında şarja takıyorum ve bu da beni 1 saat işte 25 dakika, 1 saat 10 dakika civarında şarj etmemi sağlıyor. Yani kutu içeriğinden memnun kaldım mı? Yani ortalama bir kutu içeriğiydi. Kulaklık çıkabilirdi. Çünkü ablamın telefonundan kulaklık çıkmıştı ama artık yeni cihazlarda A52s'ten sonraki A53'te ve A73'te arkadaşlar şarj adaptörü bile çıkmıyor. Sadece bu kablo çıkıyor. O daha da üzücü. Yani bundan çıkması daha iyi. Kulaklık çıksaydı beni daha, daha çok tatmin edebilirdi. Evet, geçelim o zaman tasarım kısmına. Arkadaşlar, cihazın tasarım kısmıyla başladık. Cihazımız arkadaşlar 8.4 mm kalınlığına sahip. Şu an kılıfı çıkarayım daha rahat görebilmeniz için kılıfı şu an kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 8.4 mm kalınlığım ve 189 gramlık bir ağırlığım var. Elim rahatsız ediyor mu ağırlık kısmında? Çok bir rahatsızlık etmiyor. Yani tasarım olarak arkadaşlar arka kapağını şu şekilde gösterebilirim. Plastik arkamız. Yanlar alüminyuma benzer, yani metale benzer bir alüminyum var. Tasarım genel olarak bu şekilde. Yani tasarıma pek bir şey değinmek istemiyorum. O zaman geçelim ekran kısmına arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekran kısmındayız. Ekranımız 6.5 inç büyüklüğünde. Super AMOLED 1080x2400 Full HD piksele ve 407 ppi'lik bir piksel yoğunluğuna sahip. Ekranımız 120 Hz ve bu da bizi çok avantaj sağlıyor arkadaşlar. Ben şu an 60 Hz'de kullanıyorum. 120 Hz'de kullanırsanız daha fazla, yani 60 Hz'de kullanmak daha fazla pil ömrü demek. 120 Hz daha fazla pil tüketiyor. Ama olabilir böyle şeyler. Sonuçta 120 Hz daha akıcı kullandığı için pil daha fazla kullanıyor. Ekranımızı ne koruyor? Corning Gorilla Glass 5 koruyor arkadaşlar. Onun haricinde ben ekran koruyucu da taktım. Ne olur ne olmaz. Sonuçta telefon bunlar. Her zaman alamıyoruz. Ekran gövde oranına bakacak olursak arkadaşlar tatmin edici bir ekran gövde oranı var. %84,62'lik bir ekran gövde oranı var. Bu da yine ortalama. Alttaki çente ne kadar çok fazla değil. Ne kadar çok az değil. Yani ortalama bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim kamera kısmına. Evet arkadaşlar, şimdi kamera kısmındayız. Arka ana kameramız 64 megapiksel. Şurada göstereyim sizlere gösterebilirsem. Şu arkadaşlar ana kameramız 64 megapiksel. F1.8 diyafram açıklığına sahip ve bu kamera 4K 30 FPS, 1080p 60 FPS ya da 1080p 30 FPS gibi videolar çekebiliyor.
Diğer kameraya geçelim. İkinci arka kameraya geçelim. İkinci arka kamerada 12 megapiksellik geniş açı, ultra geniş açı kamerası ve f2.2 diyafram açıklığına sahip ve bu kamerayla 123 derecelik fotoğraflar çekebiliyoruz arkadaşlar. Ya da videolar çekebiliyoruz. Geçelim üçüncü arka kameraya arkadaşlar. Üçüncü arka kameramızda 5 megapiksellik <clears throat> makro kameramız. Bu da f2.4 diyafram açıklığına sahip dedik ve dördüncü arka kameramıza gelelim. Dördüncü arka kameramız bokeh kameramız. Yani derinlik algısı kamerası arkadaşlar. Bu da yine 5 megapiksellik ve f2.4 diyafram açıklığına sahip. Şimdi ön kameraya geçelim arkadaşlar. Ön kameramız 32 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip ve 4K 30 FPS video çekebiliyor bu yine kamerada. 1080p 60 FPS'te videolar çekebiliyor. Kameralardan memnun kaldım mı? Memnun kaldım. Çok güzel videolar ve fotoğraflar çekebiliyorum bu kamerayla. Segmentine göre arkadaşlar bence iyi bir kamera kullanılmış. Sonuçta bu cihaza ben 6800 lira para verdim. Çok pahalı bir cihaz. Yani şu anki dönemimize göre arkadaşlar, eski dönem olsa bu cihaz 3500 ile 4000 bandında olurdu. Yani eski doların artık 10 lira 5 lira olduğu civarlar olsaydı. Ama şu an bu cihazlar 6500 ya da 6800 artık pahalı gibi gözükse de şu an bu paraya orta segment cihazlar alabiliyoruz. Ama bu cihazı neyle karşılaştırabiliriz derseniz iPhone 11 ile karşılaştırabiliriz. iPhone 11 arkadaşlar biraz daha güçlü. Çok azıcık bir fark var aralarında ama çok bariz bir fark yok. Sonuçta aralarında iPhone 11 şu an 0-15 bin lira. Bu ise 7500 liraya şu an alabiliyorsunuz. Yani o fiyat bandına göre dikkat edersek sevinirim. Şimdi geçelim o zaman işlemciye. Arkadaşlar baba konuya. Şimdi işlemci konusundayız. Bu cihazın iddialı olduğu kısımlardan biri de işlemcisi arkadaşlar. Ben bu yüzden zaten bu cihazı aldım. İşlemcisinin iyi olmasından dolayı aldım arkadaşlar. İşlemcimiz Snapdragon 778G. 2.4 GHz işlemci frekansımız var. 8 çekirdekli ve 6 nanometre üretim teknolojisine sahip. Peki bu 6 nanometre ne işimize yarıyor derseniz farklı cihazlarda 12 nanometre, 7 nanometre, 8 nanometre gibi şeyler var. Şu an iPhone 14 4 nanometreye çıkacak arkadaşlar. iPhone 13 şu an 5 nanometre ile çalışıyor. Bu ise 6 nanometre üretim teknolojisiyle çalışıyor. Peki bu nanometre ne oluyor? İşlemci transistörler arasındaki uzaklığı arkadaşlar biz nanometre diyoruz. Ve bunun işlemci transistörler arasındaki uzaklık 6 nanometre olduğu için 6 nanometre demişler. Şimdi bu işlemci transistörlerindeki nanometrenin arasındaki farkların nedeni ne derseniz, bu transistörler arasındaki fark ne kadar azalırsa arkadaşlar hem bizim performansımız ne kadar çok artıyor hem de pil tüketimi çok azalıyor arkadaşlar. 12 nanometrelik bir cihazla 6 nanometrelik bir cihazı karşılaştırmamız imkansız. Şu an videoyu çektiğim telefon Galaxy A10 Plus arkadaşlar ve 12 nanometre işletim teknolojisine sahip iki cihazla çalışıyor. Bu cihaz 6 nanometre, yani onun yarısı kadar. Hem onun yarısı kadar daha az pil tüketiyor hem de ondan daha fazla bir performans sağlamış oluyor. Bu yüzden nanometre önemli.
Ama işlemci de önemli tabii. Nanometremiz yüksek olabilir ama işlemcimiz daha iyi çalışabilir. Bu işlemciye bağlı arkadaşlar. Şimdi gelelim GPU'muza, yani <clears throat> grafik birimimize. Adreno 642 ile arkadaşlar grafik birimimiz. Ve bu işlemci arkadaşlar Antutu'da 504.900 puan almış. Tekli çekirdeğimizde bu işlemci 770 puan, çoklu çekirdekli ise 2800 puan almayı başarmış. İşlemcimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi işletim sistemine ve suya dayanıklılık gibi şeylere değinmek. Evet arkadaşlar, işletim sisteminden bahsetmezsek olmaz. İşletim sistemimiz Android tabii ki de. İşletim sistemimiz Android 11 ile geliyor arkadaşlar ama Android 12'ye direkt yükseliyor. Çünkü şu an Android 12 en güncel sürüm. Bu cihaz Android 11'e kendisiyle geldi zaten. Android 12 alacak. Android 13 alacak ve Android 14 alması bekleniyor. Android 15 belki alırsa, yani pek muhtemel gözükmüyor ama alabilir de, belli olmaz. Ben şu an Android 12 güncel bir şekilde kullanıyorum. Bu yılın sonuna doğru Android 13 çıkacak ve çıktığı gibi bu cihaza gelecek. Bu da yine önemli. Yani güncelliğini koruyabilen bir cihaz hala. Ve Wi-Fi 6 ile çalışıyor bu cihaz ve Bluetooth 5.0 teknolojisine sahip. Neden 5.1 değil? Çünkü bilmiyorum. 5.2 çıktı şu an ama diğer önceki sene yani 2021 Ağustos ayında çıktı bu cihaz. Bundan da bahsedelim. 5.1 kullanılabilirmiş ama herhalde maliyetten kaçmak amacıyla 5.0 kullanılmış. Gelelim suya dayanıklılığa ve toza dayanıklılığa arkadaşlar. Suya dayanıklılığımız IPX7 suya dayanıklılık sertifikası ve IP6X toza dayanıklılık sertifikasına sahip. Tabi biz bunları suya dayanıklı, toza dayanıklı, hadi bunları suya sokalım, bir şeyler yapalım. Olmaz arkadaşlar. Yani bunlar sadece güvence. Yani sonra bir şey olur, bozulur cihazınız, servise götürürsünüz, kullanıcı hatası diye servis kabul etmez ve garantiniz yanar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani mesela elimizden kaydı düştü. Bizim kontrolümüz altında olmayan bir şeyse o zaman yani hemen soktu, yani suya değdiğinde çıkardığımız anda bozulmaz cihaz. Ona göre. Yani çok yüksek bir sertifika değil, çok da düşük bir sertifika değil. Ortalama bir sertifika bu da. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Suya dayanıklılığı var işte sokalım cihaza falan demeyelim arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklıma geldikçe söylemeye çalışacağım sizlere. Şimdilik videomuz bu şekilde. Buna 10 like ya da 9-8 like arası bir şey gelirse arkadaşlar telefonda ne var videosu çekmeyi düşünüyorum. Ev ve oda vlogunda da zaten bundan bahsettim. Telefon videosuna 10 like geldiği için bu videoyu çekiyorum. Yok gelmeseydi çekmeyecektim. Siz istediniz diye çektim arkadaşlar. O yüzden oda vlogda da 9-8 like ya da bu videoya 9-8 like arası bir şey gelirse telefonda ne var videosu da çekmeyi düşünüyorum. O zaman görüşürüz.